Hepinize merhaba, hoş geldiniz yayınımıza. Süper e, Kupa'da kazanan Beşiktaş oldu. beş sıfırlık bir skorla kazandı ama tabii farkın açılmasına neden olan bazı belli faktörler vardı. Galatasaray kazanabileceği bir maçı mı oynadı? Hayır, asla oynamadı. Galatasaray bir kere her şeyden önce e, doğru bir kadroyla sahaya çıkmadı ve e, sonucunda da çok ağır bir e, mağlubiyetle sahadan ayrıldı. Bu mağlubiyet gerçekten ağır, demoralize edici nitelikte bir mağlubiyet. Şimdi e, olabilecekleri tahmin ediyorum yönetim ve teknik heyet, ama başta yönetim, özellikle de futbolu e, yöneten yöneticiler hedef tahtasına konacak ki e, hak ediyorlar mı bunu? Evet, hak ediyorlar. E, ama teknik heyette bu maçın kaybedilmesinde bence e, sorumluluk sahibi ve maçın hakemi de doğru bir maç yönetmedi. Atilla Karaoğlan'dan zaten doğru bir maç yönetmesini beklemiyorduk. Güya işte biraz ikili mücadelelerde sertliğe izin vererek e, oyunun akışkanlığını sağlamaya çalıştı aklınca. Ama kart tercihlerini bir kere çok erken kullandı. İkincisi doğru kullanmadı. Ciro Immobile'nin bir pozisyonu vardı. Barış Alper'in Yılmaz'ına, Yılmaz'ın yüzüne, kafasına, her yerine te- tekme attı. Düşerken de bir de e, yumruk atıyor e, kafasına, gözüne. Düşerken de bir de tekme atmaya çalışıyor. Bu kadar net bir pozisyonda kırmızı kartı es geçmesi, e, yine e, ilk yarıda bir e, kırmızı kartla değerlendirilmesi gereken pozisyon vardı. Bu pozisyonda da e, kırmızı kart e, vermemiş olması ki e, o pozisyonda sanırım kimin Abdülkerim'in ayağına basan bir oyuncu vardı. Abdülkerim'in ayağına Masuaku bastı sanırım. Masuaku'nun da kırmızı kart görmesi lazımdı. Çok net bir biçimde e, Abdülkerim'in ayağına basıyordu. E, o noktada e, bunu da es geçti e, ve maçın kaderini tayin eden e, aktörlerden bir tanesi oldu ama e, hakem e, kararlarının aleyhte çıkabileceği, Atilla Karaoğlan'ın böyle yönetebileceği, e, maçı böyle yönetebileceği zaten olasılıklar dahilindeydi. Olasılık dahilinde olmayan şey Kerem Aktürkoğlu gibi bir oyuncuyla Okan Buruk'un başlamış olması. Zaha ile ilgili ne problem var bilmiyorum. Ben sormak istiyorum doğrudan kendisine, Okan Buruk'a. Zaha hazırlık maçlarında banko top oynayan bir oyuncu olarak niçin son on dakikada oyuna dahil ediliyor? Niçin hazırlık maçlarında on birde süre almayan Kerem Aktürkoğlu on birde oynuyor ve aldığı her topu e, rakibe e, vererek yine Galatasaray'ı e, oyundan düşürüyor? Üstelik iki tane pozisyon var Galatasaray'ın golle sonuçlandırdı. Bir tanesinde e, bir tanesinde e, Mauro Icardi offside'deyken pası veren e, Kerem Aktürkoğlu, bir tanesinde de Kerem Aktürkoğlu bir adım geride geriden e, atmayı tercih etmediği için offside'e düşüyor. Dolayısıyla Galatasaray iki kere e, golden oluyor. Bu arada Kaan Ayhan'ın bileğine basıldığı bir pozisyon vardı. Kaan Ayhan'ın bileğine basıldığı pozisyon e, Beşiktaşlı oyuncu tarafından ilk yarıda e, yani top oyundan çıktıktan sonra e, Kaan Ayhan da uzun süre acı çekti bir yerde kaldı. Bence o da kırmızı kart. Yani iki tane kırmızı kart çıkması lazım maçta. Daha otuzuncu saniyede Nelsson e, normal şekilde uzaklaştırabileceği bir topu ters ayağıyla uzaklaştırmaya çalışınca, yani amatör kümelerde e, görebileceğimiz nitelikte acemice bir hareket yapınca otuzuncu saniyede Galatasaray geriye düştü. Son derece basit bir gol attırdılar Beşiktaş'ın yeni transferi Immobile'ye.
E, ve bu da tabii demoralize etti Galatasaray'ı. Yani bu e, pozisyondan, bu golden e, dolayı morali bozabilir futbolcular ama çok çabuk toparlaması ve reaksiyon vermesi gerekiyordu. Reaksiyon vermesini sağlayacak da oyun akışkanlığıydı ama bu oyun akışkanlığını sağlayacak bir futbolcu yoktu. Ben Kerem Aktürkoğlu'nu artık hiç saymıyorum. Ona menajerlik yapan şu anda William Davila çok büyük bir başarı gösterip ona teklif e, getirip e, Galatasaray'dan onu götürmeli. Bence Kerem için hayırlı olan, Galatasaray için daha hayırlı olan bu, onun gitmesi. Net bir biçimde söylüyorum bunu ve bir daha yorum yapmak istemiyorum ama bunun dışında Torreira'dan Muslera'ya kadar bütün oyuncular gerçekten kötü oynadı. Kaan Ayhan birazcık mücadele etmeye çalıştı. Stoperler çok kötüydü. Derrick Köhn e, e, belki Rashica ile iyi mücadele etti, birebir mücadele etti ama çok hata yaptı. Özellikle ikinci golde geride kaldı, pozisyonunu kaybetti. Bunu sık sık yapıyor. E, Torreira aldığı topları sürekli rakibi oynadı. Topu indirmiyor. Halbuki Torreira'nın havadaki topu indirip Galatasaray'da oyun planını kurması lazım. Paslaşmayı sağlaması lazım. Bunu yapmıyor. Icardi top gelmedi. Elinden geleni yaptı. Doğru koşular yaptı ama top alamadı. Sonradan oyuna giren Batsuhayi gerçekten insanı çıldırtan bir performans sergiledi. Çünkü e, Batsuhayi aldığı her topu acemice kullandı. Yani biz Batshuayi'den topu alıp geçen sezon Fenerbahçe'de yaptığı gibi dikine kaleye gitmesini, doğru gol vuruşları yapmasını bekliyoruz ama o e, vurması gereken yerde topu on sekizin içerisinde, hatta altı pasın üzerinde sürmeye çalışıyor. Sürdüğünüzde ne olur topu? Ya kaleciye e, pas vermiş olursunuz, rakip takım kalecisine topu iade edersiniz ya da out'a çıkar. Dolayısıyla bu noktalarda I Q'sunu, futbol I Q'sunu kullanamadığını, beceriksizce davrandığını gördük. Bu da tabii Galatasaray taraftarını çileden çıkardı. Hakem kararları da bunun üstüne gelince Galatasaray zaten üçüncü golden sonra, yani Nelsson'un e, penaltıya, e, daha doğrusu Nelsson'un kırmızı kart görmesi ardından Abdülkerim'in penaltıya e, mahal veren hareketinden sonra Galatasaray iyice çöktü, demoralize oldu ve beşinci golde geldi. Ağır bir hezimetti. Okan Buruk bence çok önemli dersler çıkarmalı kendine bu hezimetten, oyuncu tercihleri açısından. E, yönetim e, zaten e, en başta ders alması gereken grup, e, özellikle de futbolu yönetenler ve bence e, eleştiriyi sonuna kadar hak ediyorlar. E, ve Galatasaray kötü bir sezon başlangıcı yapmış oldu. Bu haliyle Galatasaray'ın e, Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde playoff'u geçmesi mümkün değil. E, Galatasaray'ın bir an önce düzen, e, düzelmesi, reaksiyon vermesi lazım. Oyun organizasyonunu sağlaması lazım. Beşiktaş'a e, övgüyle bahsediyorlar Beşiktaş'tan. Ben de şaşırarak bakıyorum. Ya ben futbolu hiç bilmiyorum. Profesyonel futbol oynadım, sahaya çıktım, resmi maç yaptım. Ama ona rağmen demek ki ben futbolu bilmiyorum. Beşiktaş takımını göklere çıkıyor. Hataları var ama şöyle böyle falan. Hataları yok. Beşiktaş hiçbir şey oynamadı. Yani Beşiktaş'ta aldığı bütün topları Galatasaray'a iade etti ama Galatasaray o kadar kötüydü ki kötünün kötüsü kötünün altında. Dolayısıyla Beşiktaş'a can verdi. Yani böyle bir Beşiktaş'ı bulmuşken çok rahat bir galibiyet elde edebilirdi Galatasaray ya da bir başka takım, iyi organize olan herhangi bir takım ama Beşiktaş'ı canlandırdılar ve e, rakiplerini adeta yukarı taşıdı Galatasaray. E, Beşiktaş gerçekten çok problemleri olan, iyi, hızlı pas akışkanlığını sağlayan takımlar karşısında çok zorlanacaktır.
E, henüz Van Bronckhorst'un zamana ihtiyacı var. E, çünkü birinci bölgeden oy-, oyun kurmakta, top çıkarmakta zorlanıyorlar. Gedson Fernandes belki çok mücadele etti. Rakip Galatasaray olduğu için artı bir motivasyonla oynadı. Zaman zaman e, fair play dışı hareketler de yaptı. Bu da dikkatimden kaçmadı. Barış Alper'e yaptı, Abdülkerim'e yaptı, ona yaptı, buna yaptı. E, ama e, sonuç itibariyle e, bir dinamizm getirdi. Fakat e, birkaç oyuncusu dışında e, Gedson başta olmak üzere Rashica belli ölçülerde Beşiktaş'ta kayda değer bir oyun yoktu. Yani Beşiktaş'ın bu maçta oyun olarak Galatasaray üstünlük kurduğunu söyleyemeyiz ama Galatasaray gerçekten çok kötüydü. Yani bu e, sanki e, henüz yeni futbola başlamış, amatör ligde oynayan e, ya da e, altı aydır futboldan uzak kalıp ilk kez bir resmi maça çıkan e, futbolcuların, futbolcu grubunun yapabileceği nitelikte bir iş. Yani son derece e, kötü ve utanç verici bir iş. E, utanç verici bir geceye imza attı. Galatasaraylı oyuncular, teknik heyet fazlasıyla eleştiriye e, açık. Özellikle de oyuncu tercihleri nedeniyle sonra da panik halinde ikinci yarı ile birlikte e, arka arkaya değişiklikler yaptı. Sistem değişti, ikili santrfora döndü vesaire vesaire. Kopukluklar devam etti. Bu arada güne yansıyan e, bir haber İlkay Gündoğan'la ilgiliydi. Bunu anlatıyorum size. Bugün de bir Twitter paylaşımı yaptım. Twitter'dan beni takip edenler görmüştür eminim. E, İlkay e, Gündoğan kesinlikle Galatasaray'ın gündeminde değil. Gerçek şu ki Galatasaray hiçbir şekilde şu dönem içerisinde İlkay'ın transferiyle ilgilenmiyor. E, ama Fenerbahçe ilgileniyor. E, Fenerbahçe'de İlkay'ın e, amcası, e, daha doğrusu babası ve menajeri temsilcisi olan İrfan e, Gündoğan'la bir görüşme gerçekleştirilmiş. Bu girişimi yapan da e, Fenerbahçe'de Acun isimli, Acun Ilıcalı isimli yönetici e, bu e, girişimi yapıyor. Mourinho'nun talebiyle yaptığından bahsediliyor. E, ama bir taraftan da e, belli e, sosyal medya gruplarına ya da kişilere e, haber çıkarttırıyorlar. İşte Galatasaray e, İlkay Gündoğan'ı transfer etti, anlaştı. Her konuda anlaştı. Hafta sonu o, o, seyahatini organize ediyor. Oysa iki saat, üç saat sonra El Clasico'da Real Madrid'e karşı maça çıkacak İlkay Gündoğan. Böyle bir organizasyon yok. E, Galatasaray'ın e, bu işi bitirdiğine dair bir kamuoyu oluşturup, e, Galatasaray'ın e, hafta sonu İlkay'ı getireceğine dair bir inanç oluşturup e, sonunda şunu diyecekler. Galatasaray bu transferi yapamadı. Transferde çalım yedi. Fenerbahçe bu transferi yapıyor diyecekler. Fenerbahçe de tabii transferi bitirirse en azından Galatasaray taraftarını umutlandırıp Galatasaray yönetiminin yine bu transferi yapamadığını söyleyip Galatasaray yönetimi üzerindeki şimşekleri çok daha arttırmayı planlıyorlar. Bundan başka bir amacı olamaz. Çünkü net bir biçimde hem Barcelona'dan hem Galatasaray'dan ve defalarca, bakın altını çizerek söylüyorum, defalarca sordum, konuştum ve doğrulattım, teyit ettim. Böyle bir şey yok. İlkay'ın e, temsilcisiyle de görüştüm. Böyle bir şey yok ama Fenerbahçe'nin bir girişimi var. E, Fenerbahçe böylece bir taşla iki kuş vurmaya çalıştı ama İlkay'ın ben Fenerbahçe'ye geleceğine inanmıyorum. E, Barcelona'da devam etmek temel hedefi. Elbette ki Barcelona çok ciddi ekonomik sorunlar yaşıyor. Dani Olmo ve E, Nico Williams'ı transfer etmek için oyuncu satmak zorunda. O yüzden Ter Stegen dahil olmak üzere, kalecileri dahil olmak üzere her oyuncu transfer edilebilir şu anda Barcelona'da ama parasını verirseniz. Ben İlkay'ın e, maaşıyla birlikte, alacaklarıyla birlikte, e, bonuslarıyla birlikte e, ilk elden e, maliyetinin kırk milyon euroluk bir limiti gerektirdiğini biliyorum. Dolayısıyla o parayı veriyorsa Fenerbahçe, İlkay'ı da ikna edebilirlerse alırlar ama İlkay e, Galatasaraylı olduğunu daha önce söylemişti. Bugün itibariyle sorulara çok fazla yanıt veremeyeceğim. E, yarınki yayınımda daha ayrıntılı konuşuruz. E, tekrar yayınlarda sorularınızı yanıtlarım. Tabii Kerem Demirbay'ı soruyorsunuz. Kerem Demirbay da e, dayı dayı dedirtiyor kendine. Dayı e, e, havalarıyla dolaşıyor ama sahada hiçbir dayılığını göremedik biz. Sahada e, rakibin rüzgarından düşen bir oyuncu. Aldığı her topu e, rakibe e, iade edip Galatasaray'a kontra atak yediren bir oyuncu. Yani ne Kerem Demirbay ne Kerem Aktürkoğlu Galatasaray'ın oyuncuları değiller. E, Kerem Demirbay'ı zaten gönderemezsiniz. E, ama Aktürkoğlu'nun menajeri William Davila'nın çok iyi çalışıp gerçekten bir menajerlik başarısı gösterip onu götürmesi lazım. Çünkü Kerem'in e, yurt dışında, özellikle de Avrupa kıtasında bir takıma transferi bir menajerlik başarısıdır. Yani e, bu halde bu oyuncuyu kimse almaz. E, çünkü iki metre yanındaki adama pas veremiyor. Yıllardır söylüyoruz. E, daha fazla da söylemeyeceğim. Hepinize iyi akşamlar dilerim. Sonraki yayınımda yarına yansıyan gelişmelerle tekrar birlikte olacağız. Hoşça kalın.